Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba sevgili oğlaklar, Yükselen burcu oğlak olanlar. Biliyorsunuz, herkes biliyor. Yükselen burcumuza göre günlük hayatımızdaki tempolar, gidişler, gelişler, hayatımızla ilgili konuları yükselen burcumuza göre yaşıyoruz. Peki ne yapacağız sevgili oğlaklar? Yapmamız gereken ne? Evet, Plüton retrosu hala devam ediyor burcunuzda. Hala bu Plüton'un etkisiyle inişler, çıkışlar, kuyu dipleri gezip duruyorsunuz. Kendi içinizdeki kendi kaoslarınızdan çıkamadınız gitti. Tabii ki bu hafta çok daha farklı şeyler olacak. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşmişti. Dolunay da bu hafta onun karşıtı misillemesini yapacak. Evet, oğlakların en çok sevdiği şeyler nedir? Karamsarlığı seviyorlar, güveni seviyorlar. İlişkiler konusunda çoğu zaman karşı tarafı etki altında almayı seviyorlar. Düşüncelerini çok kez kendilerine saklarlar. Öyle oğlakların çok fazla böyle kendini anlatma becerileri yoktur aslında. Anlatmazlar. Daha çok dinlemeyi severler. Evet ve sevgili oğlaklar, bu hafta cumartesiden sonra bol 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 dinleyebilirsiniz çevrenizi. Sus pus olacaksınız. Özellikle kariyer evinizde bir Merkür Retrosu başlıyor. Dengeleriniz şaşacak. Bazı konularda hiç konuşmak istemeyeceksiniz. Konuşmak istemediğiniz konular sizi yoracak. Fazla işinizle ilgili bir duraksama yaşayabilirsiniz. Bunu böyle kendi içinizde dengelemeye çalışırken kafanızda karışabilir. Neyse, Güneşle Venüs sizi muhteşem bir şekilde etkiliyor. Evet, bu arada yolculuklar var. Gideceğiniz bir sürü yerler. Kendinizi yenileme alanında biraz titiz düşünme, fazla diplere dalma, kurallarınızı kontrol etme mekanizması, ruhsal anlamda kendinizi disipline etme, kimseye evet ve hayır demek için uzun süre düşünme, insanların sorularına cevap verme konusunda birazcık böyle ketum davranma. Evet, bunları çok iyi başarıyorsunuz sevgili oğlaklar ama yüksek hedefleriniz var. Kaygılarınızı bir kenara atın. Hedeflerinize kilitlenin. Çünkü güneş size çok yardım edecek. Hani yarım kalan sistemleriniz vardır ya, onları yeniden bir kontrol edin. İşinizle ilgili problemler var ya, o problemleri yeniden gündeme getirin. Hadi bakalım, gitmeniz gereken, bitirmeniz gereken, olmaması gereken konular varsa o konuları tekrar hayatınıza geçirin.
Evet sevgili oğlakların yapması gereken çok şey var bu hafta. Öncelikle o geçmişte blokaj olmuş konuları tekrar tekrar ele alsınlar. Evet, özellikle iş konusunda bir böyle misillemeler, işte husumetler, sizin işinizle ilgili mobbingler, bunlar çok önemli. Uzun süredir size takılan konularda sizi sınavdan geçirip size böyle gizli mobbing yapan insanlarla yüzleşmeler yaşayacaksınız ve iş dünyanızda ve kariyer evinizde düşmanlarınızı tanıyacaksınız ve siz de bir oyunu başlatacaksınız onlarla. Evet, oğlaklar bu konuda çünkü Plüton retrosu etkisinde oldukları için çok fazla geri kalmazlar. Fakat Satürn retrosu Merkür'le çok güzel iletişim içinde olacağı için ve çalışma hayatında da Mars olacağı için muhteşem bir böyle büyük bir üçgen, Grand üçgenin içine giriyorlar. Güzel büyük bir üçgen bu. İş konusu, maddi konular konusu, çalışma hayatı. Evet, biraz inişli çıkışlı, çatallı, dikenli, çakıl taşlı ve patika yolu gibi gözükebilir. Ama sonuç size çalışıyor. Siz eski hatalarınızı, eski konularınızı gündeme getirmezseniz muhteşem güzel şeyler yakalayacaksınız. Bu arada eğer yarım kalan bir, yani vardır ya, yabancı dil öğrenmek istersiniz ya da işinizle ilgili yeni bir şey yapmak istersiniz ama bir türlü olmaz olmaz beceremezsiniz. İşte onlar tekrar gündeme geliyor sevgili oğlaklar. Bunu başaracaksınız. Uzun süredir gecikmiş olan paranız ve işinizle ilgili konular gündeme gelecek. Kendinizi yeniden sınavlardan geçiriyorsunuz. Kendi düşüncelerinizi içinde boğulsanız bile bu boğulduğunuz konulardan çok rahat çıkıyorsunuz. Özellikle duygusal ilişkilerinizi biraz sezgisellik katarak empatinizle sonuca ulaşmaya çalışıyorsunuz. Yani sevgili oğlaklar, ne yaparsanız yapın hayat size doğru geliyor. Gerçekten önce o kısa kalmış yolculuklarınızı, yarım kalmış yolculuklarınızı yapın. Yarım işlerinizi tamamlayın. Bakın gelecek haftalarda ne güzel şeyler yaşayacaksınız. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.